Evet, birkaç gün oynamadık. Bir bootcamp yapalım ya. Artık inebilir miyim? Silah. Nice. Nereye gitti la bu çocuk? Shotgun çekti. Yok oldu. Burada. Hangi ara çıktın? Kanka kovalamaktan yoruldum. Bence sen yallah lobiye. Pardon beyefendi. Erangel ne tarafta acaba? Silahım ne sekti ya? Baş parmaklıkla ayakta sprey atılmıyor bu arada. Onu da öğrenmiş oldum. Yapmayın yani. Harbiden ayakta sprey atılmıyormuş baş parmaklıkla. O çocukta kesin dürbün vardır. Büyük dürbün. Hatta silah kontrol etmeyi unuttum bir an. Yani boş olduğunu unuttum. Aşağıda çekmedim. Ben bunu öldürürken ayak sesi hala geliyordu da bu binadan. Benim olduğum binadan. Bunu da bir açıklığa kavuştursak. Oy, kaskı ne gitti lan? Yine red zone. Evet arkadaşlar, 10 dakika sonra görüşürüz. 10 dakikada ancak gider bu red zone. Neyse. Etrafta gezip adam bulalım. Ayağımıza geldi.
İşte ona giderim ben. O gelmeden giderim ben. Bana 7.62'mi geri ver. Görüşürüz. Kapılar açık. Geldim lan. Yani anında gelip buraya girmez herhalde buraları. Bir şey de almamış. Pardon. Oğlum ben niye ayak sesi alıp duruyorum? Yapma şunu. Yine FPS gitti. Pikleyemiyorum abi. Hayır. Dürbün açamıyorum. Dürbün açmak yasak bana. Bok yoluna gidiyorduk az kalsın. Anladım. Adam gelince benim oyun FPS'i kısıyor benden. Onu anladım. Kanka ne vurdun ki sen bana? Abi yeleğim bile bak. Yeleğimin hasarına bakın. Yani bu çocuk sanki roket attı bana ya. Böyle bir hasar yok. Parçaladı resmen beni. Neyse ya, çok vuracak bu adam. Boost alayım dedim de gerek yok. Çocuk parçaladı resmen ya. Yok böyle bir şey. Orada spreyi kaçırdım. Yani demek o vuruştan sonra bir tane de headshot atsa free kill alıyor. Random kill alıyor bir de. Free kill de değil. Rastgele kill alıyor. Anana uğradım, Nasıl korktum var ya. Mouse'la anlamışsınızdır zaten. Mouse'um sallandı. Çok kötü bir şekilde. Sağdakini vurmam lazım. Sağdaki M4'lüyü. Bug var orada. Ben de 2 saattir dikkatimi çekiyor. Aha. Yok, adam var. Bunları alayım mı? Maşallah. Peki o MK'lı ile SKS'li nasıl birbirini görmüyor? Nasıl görmüyor birbirini? Pozisyonu almış ya. Gördüm. Yok artık. Sonunda gördü SKS'yi, çok şükür. Fazla oldular. Bir dışarıda var. Bir de evin içinde. Boost basarsam ifşa olacağım.
Basayım ya. Of. MK'lı bir tık iyi gibiydi. Gördüm. MK'lı. Buradayım kanka. Mermi. Hatta şöyle yapalım. Yelek var mı? Pert. Cici bebeğim. Hadi.